Premier Lig'in üçüncü haftasında Brighton evinde Manchester City karşılaştı. Manchester City öne geçtiği maçta seksen dokuzuncu dakikada yediği golle iki ila bir kaybetti. otuz dördüncü dakikada Haaland ile öne geçen City, eski oyuncusu Milner'ın altmış yedi dakikada penaltıdan attığı gole engel olamadı. seksen dokuzuncu dakikada Guruda Brighton'a üç puanı getiren golü kaydetti. Premier Lig'in ilk üç haftasında iki yenilgi alan Manchester City teknik direktör Pep Guardiola'na da tepkiler artmaya başladı. İkinci kez yenilgi yaşayan City, üç puanda kaldı. Brighton ise dört puana yükseldi. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibi Manchester City ile olan maçı yirmi sekiz Ocak günü oynanacak.